Dizinin 20. bölüme taşınacak en büyük çatışması da ortaya çıktı. Eşref'in 19. bölümdeki hali, dizinin başlangıcındaki güçlü ve kontrol sahibi adamdan çok uzak. Artık hem duygusal hem zihinsel olarak çöküşte. İçinde bir yandan Rüya'ya olan aşk, bir yandan geçmişteki hatalarının yükü var. Eşref'in en büyük problemi, kayıp korkusu. Her şeyin kontrolünü elinde tutmak isterken, sevdiklerini de kendi elleriyle uzaklaştırıyor. Bu yüzden 20. bölümde Eşref'in tamamen duygularına yenildiğini göreceğiz. Rüya. Rüya karakteri, 19. bölümde izleyiciyle duygusal bağ kuran en güçlü isimdi. Artık saf bir aşık değil, sorgulayan, direnen, hatta gerektiğinde karşı koyan bir karaktere dönüştü. Rüya'nın Eşref'e duyduğu sevgi hala bitmedi ama bu sevgi artık acı ile karışık. 20. bölümde Rüya'nın hem duygusal olarak hem de karakter olarak en güçlü sahnelerini izleyeceğiz. Bir kadın olarak kendi kararlarını verecek. Dinçer. Dinçer, dizinin kaos gücü. Her bölümde ne yapacağı belli olmayan bir karakter. 19. bölümdeki dönüşü, izleyiciyi şaşırttı ama aynı zamanda hikayeye büyük bir hız kattı. Eşref'le geçmişte yaşadığı olayın detayları hala gizli. Ancak anlaşılıyor ki Eşref'in yaptığı bir hata Dinçer'in hayatını mahvetmiş. Bu yüzden intikam almak istiyor. 20. bölümde onun bu intikamı büyük bir yüzleşmeye dönüşecek. Fakat söylentilere göre bu yüzleşme Dinçer için son olacak. Yani bu bölüm, Dinçer'in diziden ayrılığına sahne olabilir. Bölüm, dizinin kırılma bölümü olacak. Fragmandan da gördüğümüz gibi, Eşref'in öfkesine hakim olamadığı sahneler bizi bekliyor. Dinçer ile Eşref arasında silahlı bir yüzleşme yaşanacak. Bu sahne Rüya'nın gözleri önünde olacak. Ve bu çatışma sadece bir fiziksel mücadele değil, yılların yükünü, ihanetleri, suskunlukları patlatan bir hesaplaşma olacak. Rüya bu olayın ortasında kalacak. Bir yanda sevdiği adam, diğer yanda ona yıllarca koruma sözü vermiş bir eski dost. Bu durum Rüya'yı hem duygusal olarak hem de psikolojik olarak yıkacak. 20. bölüm sonunda Rüya'nın artık Eşref'e tamamen sırt çevirdiğini görebiliriz. Dinçer'in diziden çıkışı. Çekim bilgilerine göre Dinçer karakteri 20. bölümde ağır şekilde yaralanacak.
Bazı kaynaklar onun gerçekten öldüğünü söylüyor, bazıları ise geri dönecek iddiasında. Ama kesin olan şu, bu bölümle birlikte Dinçer bir süre dizide olmayacak. Bu da diziyi tamamen Eşref Rüya eksenine taşıyacak. Yeni karakter söylentisi. Dinçer'in çıkışı sonrası yapım ekibi yeni bir karakter getiriyor. Bu kişi Eşref'in geçmişinden biri olacak. Belki eski ortağı, belki yıllardır kayıp bir kardeşi. Bu karakterin gelişiyle dizi yeniden ivme kazanacak. Peki bundan sonra ne olacak? Senaryoya göre Eşref artık kontrolünü tamamen kaybedecek. Rüyaya ulaşmak için her şeyi riske atacak. Ama Rüya artık o eski Rüya değil. Bu bölümle birlikte kendi yoluna gidecek. Belki Eşref'in geçmişini araştıracak, belki Dinçer'in bıraktığı belgeleri bulacak. Bence 20. bölüm finalinde çok güçlü bir duygusal sahne olacak. Eşref, her şeyini kaybettikten sonra, "Rüya, ben seni kurtarmak isterken kendimden oldum." diyecek. Rüya ise sessizce uzaklaşacak. Bu sahne dizinin yeni dönemini başlatacak. Ayrıca Rüya'nın ailesiyle ilgili gizem hala çözülmedi. Senaryoda bir sürpriz var gibi. Rüya'nın babasının geçmişinde Eşref'in karıştığı bir olay olabilir. Bu bağlantı ortaya çıkarsa dizide dengeler tamamen değişir. Eşref sadece Rüya'nın sevgisini değil, kendi vicdanını da kaybeder. Eşref Rüya 20. bölüm, dizinin kaderini belirleyecek bir bölüm olacak. Dinçer'in olası vedası, Rüya'nın dönüşümü ve Eşref'in iç hesaplaşması izleyiciyi ekran başına kilitleyecek. Dizi bundan sonra sadece bir aşk hikayesi değil, bir yüzleşme hikayesi olacak. Peki sizce Dinçer gerçekten ölecek mi? Yoksa her şey büyük bir planın parçası mı? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve zil simgesine tıklamayı unutmayın. Bir sonraki analizde Eşref Rüya 21. bölüm tahminleriyle karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Bölüm, Rüya'nın geçmişiyle yüzleştiği sahneyle başladı. Annesinin mektubunu elinde tutarken, gözyaşlarıyla birlikte yıllardır sakladığı o acı sır yeniden canlandı.
Rüya aslında Eşref'in düşmanı olan Dinçer'in kız kardeşi olduğunu öğreniyor. Bu bilgi, dizinin en büyük kırılma noktalarından biri. Çünkü Eşref'in tüm düşmanlığı, yıllardır Dinçer'e olan kininden doğmuştu. Şimdi Rüya, sevdiği adamın gözünde bir düşmanın akrabası. Eşref, bölüm boyunca bu gerçekle savaşırken içindeki öfke daha da büyüdü. Bir yanda Rüya'ya olan sevgisi, diğer yanda kan davası. Eşref'in sessizliği aslında en tehlikeli sessizlikti, çünkü o sustuğunda fırtına yaklaşır. Dinçer ise geri döndü. Ama bu kez eski Dinçer değil. Daha sert, daha tehlikeli ve planlı. Onun amacı sadece Eşref'ten intikam almak değil, Eşref'in çevresindeki herkesi dağıtmak. 19. bölümde Rüya'yı manipüle ederek Eşref'ten uzaklaştırmaya başladı. Ve son sahnede Eşref'in arabasına yerleştirilen o bomba. Ekran karardığında herkesin aklında tek bir soru vardı. Eşref öldü mü? Ama izleyiciler fark etti, Eşref'in arabaya binmeden önceki o kısa tereddüt anı, bir şeylerin farkında olduğunu gösteriyordu. Bu küçük detay, aslında Eşref'in Dinçer'in oyununu çözmeye başladığının işaretiydi. Bölümle birlikte karakterlerin iç çatışmaları derinleşti. Rüya artık Eşref'le aşk ve nefret arasında sıkıştı. Dinçer'in manipülasyonu, Rüya'nın zayıf noktalarını hedef aldı, Eşref sana asla gerçeği söylemeyecek. Bu söz, Rüya'nın kalbine zehir gibi işledi. Eşref'in sessizliği, onu daha da uzaklaştırdı. Eşref ise Rüya'ya gerçekleri anlatmakla, onu korumak arasında kaldı. Bir yanlış adım atarsa Rüya'yı tamamen kaybedeceğini biliyor. Ama Dinçer'in planı daha büyük, Eşref'i yalnızlaştırmak, çevresini dağıtmak ve onu kendi geçmişiyle yüzleştirmek. Eşref'in eski dostu Kenan da bu bölümde dikkat çekti. Kenan'ın taraf değiştirmesi ya da Dinçer'le gizli bir anlaşma yapmış olması ihtimali 20. bölüm için önemli bir ipucu olabilir. Kameranın Kenan'ın elindeki dosyada kısa bir an durması boşuna değildi. O dosya, Eşref'in geçmişine dair büyük bir sırrı barındırıyor olabilir. Bölüm, Eşref Rüya dizisinde yeni bir dönemi başlatacak. Eşref büyük ihtimalle patlamadan sağ kurtulacak ama herkes onun öldüğünü sanacak. Bu da Dinçer'in rahatça hareket etmesini sağlayacak. Fakat Eşref gizlice geri dönecek ve Dinçer'in planını adım adım bozacak. Rüya ise Eşref'in ölüm haberinden sonra yıkılacak. Onun mezarına giden sahne, duygusal anlamda dizinin en güçlü sahnelerinden biri olacak gibi görünüyor. Ancak o sahnede Rüya'nın arkasında beliren gölge büyük ihtimalle Eşref'in dönüşünün ilk ipucu olacak.
Dinçer'in diziden ayrılacağı söylentileri de bu noktada devreye giriyor. Bazı kaynaklara göre 20. bölümün sonuna doğru Eşref ve Dinçer yüz yüze gelecek. Bu karşılaşma dizinin en unutulmaz final sahnelerinden biri olacak. Eşref'in "Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak Dinçer" repliğiyle sahne kapanacak. Ve Dinçer ağır yaralanacak, muhtemelen diziden çıkacak. Bazı izleyici teorilerine göre Dinçer tamamen ölmemiş olabilir. Eğer doğruysa, 21. bölümde gizli bir düşman olarak geri dönebilir. Yani karakter ölmüş gibi gösterilip gizli bir planla geri dönebilir. Ayrıca 20. bölümde yeni bir karakterin girişi de bekleniyor. Selin isimli bir kadın karakterin Eşref'in geçmişinden biri olacağı söyleniyor. Bu karakter, Rüya ve Eşref'in ilişkisini tamamen değiştirebilir. Rüya'nın geçmişine dair sahneler de artacak. Özellikle annesinin ölümündeki gizem 20. bölümde ilk kez açığa çıkacak. Belki de Rüya'nın ailesiyle ilgili gerçeği saklayan kişi Eşref'in ta kendisidir. Yani özetle 19. bölüm, karanlıkta kalan geçmişi açığa çıkarırken 20. bölüm, yeni başlangıçların habercisi olacak. Eşref geri dönecek, Rüya yeniden kırılacak. Ve Dinçer sahneden çekilirken ardında büyük bir sır bırakacak. Eşref Rüya artık sıradan bir dizi değil, bir psikolojik savaşın hikayesi. Her bölüm, bir satranç hamlesi. Ve 20. bölüm, o oyunun şah hamlesi olacak. Bölüm, dizinin şimdiye kadar gördüğümüz en duygusal ve gerilimli bölümlerinden biri oldu. Rüya, bölümün başında eski defterleri karıştırıyor. Her sayfada bir sır, her satırda bir acı. İzleyiciye ilk mesaj veriliyor: geçmiş, peşimizi bırakmayacak. Eşref, her zamanki gibi güçlü görünmeye çalışıyor ama artık kontrolü kaybetmeye başlıyor. Dinçer'in geri dönüşüyle işler tamamen değişiyor. Dinçer sessizce izliyor, planlarını kuruyor, hamlelerini hesaplıyor. Rüyayı manipüle ederek Eşref'e karşı bir koz olarak kullanıyor. Bölümün ortalarında Eşref'in yüzleşme sahnesi var. Rüya karşısında yıllardır sakladığı sırları itiraf ediyor ama tam olarak güveni geri kazanamıyor. Dinçer'in elindeki gizli dosyalar, Eşref'in geçmişteki hatalarını açığa çıkaracak gibi görünüyor.
Bu dosyanın açılması, sadece Eşref'i değil, Rüya'yı da büyük bir çatışmanın ortasına bırakacak. Bölümün sonunda Rüya ve Dinçer gizlice buluştuk dönüm noktalarından biri. Gözler, bakışlar ve sessizlik. Hepsi gelecek fırtınanın habercisi. 19. Bölüm, Eşref'in kırılma noktası. Artık kontrolsüz öfke ve kayıp korkusu iç içe. Rüyaya olan aşkı, geçmişin yüküyle çatışıyor. Eşref'in karakterinde en dikkat çekici detay, geçmişin etkisiyle yaptığı hataları kabul etme korkusu. Rüya artık masum değil, kendi kararlarını veren bir kadın. Dinçer'in oyununa gelmeyecek kadar dikkatli ama hala kırılgan. Bu bölüm, Rüya'nın içsel gücünün ilk sinyallerini veriyor. 20. bölümde bu güç, Eşref ve Dinçer karşısında sahneye çıkacak. Dinçer geri döndü ve çok güçlü. Eşref'e karşı sadece kişisel değil stratejik bir hamle yapıyor. 19. bölümdeki davranışları, onu dizinin en tehlikeli karakteri yapıyor. 20. bölümde yaşanacak yüzleşme onun kaderini belirleyecek. Asuman, sessiz ama etkili bir oyuncu. 19. bölümde hareketleri, gelecekteki sürprizleri işaret ediyor.